İnsanlar hepimiz aynıymışız gibi görünebilir ama aslında bambaşkayız. Her birimizin kendine özgü becerileri, özellikleri ve yetenekleri var. Kimimiz bireyselliğini ortaya koymayı severken, kimimiz kendimiz olma konusunda çekingen davranırız. Ama bu hayat bize yalnızca bir kez verildiği için değerini bilerek ve olabildiğince dolu dolu yaşamalıyız. Bugün kalabalığın içinden sıyrılmayı başaran insanlardan bahsedeceğiz. Onların kendilerine has özellikleri var ve bunları sergilemeyi çok iyi biliyorlar. Etraflarındaki herkesi hem şaşırtıyor hem de ilham veriyorlar. O halde ne duruyoruz? Hadi başlayalım. Önümüzde ilgi çekici pek çok insan var. Bacaksız bir hayat, fırsatlardan yoksun bir yaşam gibi görünebilir. Ama Zion Clark için asla öyle değil. Doğuştan kaudal regresyon sendromuyla dünyaya gelen bu inanılmaz azimli adam sadece hayatta kalmıyor, her gün kendini daha iyisini başarmaya zorluyor. Zion hem güreş hem de atletizm dalında yarışıyor ve 20 metre el sprintinde dünya rekoru kırdı. Sporda elde ettiği başarıların yanı sıra oyuncu, girişimci ve koç olarak da adını duyurdu. Sırtına dövme olarak kazıttığı mottosu her şeyi özetliyor. Bahane yok. Gerçekten de bu sözü tavizsiz bir disiplinle yaşıyor. Lindsay Hilton'ın hayata başlangıç koşulları ise çok daha zorlu. Tüm uzuvları olmadan doğdu. Çocukken bu ona ağır bir duygusal yük oldu ama ailesinin sevgisi ve desteği ona özgüven kazandırdı. Halter ve yüzme sporlarıyla ilgilendi. Lisede ise rugby'yi keşfetti ve rakiplerini geride bıraktı. Bugün Lindsay kendini CrossFit'e adamış durumda ve hiçbir zaman moralini bozmuyor. Eksik uzuvlarının bir kusur değil, onu özel kılan bir özellik olduğunu söylüyor. Slavisa Pajkic'in elektrik akımına karşı olağanüstü bir direnci var. Vücudunu kullanarak ampul yakabiliyor, su kaynatabiliyor, hatta sosis bile pişirebiliyor. En şaşırtıcı yeteneği ise elinden 1 milyon volta kadar kıvılcım çıkarabilmesi. Bu yeteneğini gençliğinde televizyon tamir ederken çıplak bir kabloya dokunduğunda keşfetti. Yapılan kapsamlı tıbbi testler vücudunun elektriği hasara yol açmadan yönlendirdiğini ortaya koydu. Bu yeteneğini geliştirerek başarılı bir sahne sanatçısı kariyeri inşa etti. Bebekliğinden beri gözleri görmeyen Daniel Kish, görme engeli küçük bir engeldir diyor. O topluma olağanüstü bir şekilde uyum sağlamış biri. Sesle görerek sokaklarda ve binalarda güvenle hareket ediyor. Yarasalara benzer şekilde dilini şaklatarak etrafının zihinsel haritasını çıkarıyor. Bu sayede ekolokasyonla yolunu buluyor. Daniel basketbol oynuyor, sörf yapıyor, hatta araba motorları tamir ediyor. Ayrıca hareketlilik koçu ve danışman olarak başkalarına da yardımcı oluyor.
Stig Severinsen 4 kez serbest dalış dünya şampiyonu ve 10 resmi Guinness dünya rekoru sahibi. Yoga, meditasyon konusunda ileri bilgiye sahip profesyonel bir yüzücü olan Stig, tıp alanında doktora ve biyoloji alanında yüksek lisans derecesine sahip. Kendini insan sınırlarını zorlayacak şekilde eğiten Stig, 2012'de su altında nefesini inanılmaz bir şekilde 22 dakika tutmayı başardı. Ona göre herkesin geliştirilebilir gizli bir potansiyeli var. 2 yaşında erken yaşlanmaya yol açan nadir bir hastalık olan progeria teşhisi konan Sam Burns, direncin simgesi haline geldi. Doktor anne babası onun için bir araştırma fonu kurdu. Böylece Sam 10 yaşından itibaren farkındalık yaratma ve bağış toplama çalışmalarına adandı. O, enerjinin kendine acımaya değil, yaşamaya harcanması gerektiğine inanıyordu. Ne yazık ki 17 yaşında hayatını kaybetti. Ancak mirası yaşamaya devam ediyor. Burns ailesi hastaların ömrünü 2,5 yıl uzatan bir ilacın geliştirilmesinde yardımcı oldu. 5 yaşına kadar konuşamayan ve otizm tanısı konan Steven Whitshire, olağanüstü hafızası sayesinde dünya çapında tanınan bir sanatçı oldu. Çizim yaparak iletişim kurmayı öğrendi ve 11 yaşında Londra üzerinde tek bir helikopter uçuşundan sonra şehrin silüetini en ince ayrıntısına kadar yeniden çizdi. Bu nadir yeteneği ona sanata katkılarından dolayı Britanya İmparatorluğu Nişanı unvanını kazandırdı. Günümüzde New York ve Roma gibi şehirlerin devasa tuvallere işlenmiş manzaralarıyla hayranlık uyandıran ünlü bir mimari sanatçı. Gary Turner kelimenin tam anlamıyla kocaman gülümseyebilir çünkü cildini olağanüstü bir şekilde 15.8 santimetreye kadar esnetebiliyor. 1990'dan beri dünyanın en esnek cildine sahip kişi olarak Guinness rekorunu elinde tutuyor. Gary Ehlers-Danlos sendromunun sonucu olan bu özelliğini hem eğitim hem de eğlence amacıyla kullanıyor. Yetenek gösterilerinde, korku sirklerinde ve kendi gösterisi Strange People'da sahne alıyor. Zlata adıyla bilinen Julia Güntel inanılmaz esnekliğiyle anatomiye adeta meydan okuyor. Sırtını bükme, açılma ve vücudunu katlama konusundaki yetenekleri ona dünyanın en esnek kadını unvanını ve Guinness Dünya Rekorlarını kazandırdı. Bunlar arasında sırtıyla balon patlatmak ve ellerinin üzerinde dururken ayaklarıyla şişe açmak da var. Sırrı ise yüksek kolajen seviyesi ve yoğun antrenman. 1.76 boyuyla kendi alanındaki en uzun akrobat olarak da öne çıkıyor. Leilani Franco'nun vücuduyla yapabildikleri ise akıl almaz. Göğsü masaya dönük bir şekilde uzanırken bacaklarını başının üzerinden geçirip ayaklarıyla çay dökebiliyor. Ayrıca yüksek topuklu ayakkabıyla köprü pozisyonunda en hızlı yürüme rekorunu elinde bulunduruyor. Doğuştan gelen yetenek ve bitmeyen antrenmanlarla Guinness Rekorlar kitabına 3 kez girmeyi başardı. Ama bununla yetinmiyor. Kulüpler, sirkler ve festivallerde sahne alarak insanları şaşırtma ve neşelendirme misyonunu sürdürüyor.
Bu çocuk önceki hayatında bir baykuşmuş herhalde. Başını tam 180 derece döndürebiliyor. Bu ona etraftakilerini şaşkına çeviren bir arka görüş kazandırıyor. Dahası da var. Semir Khan son derece esnek, eklemleri sayesinde omuzlarını da 360 derece döndürebiliyor. Çok çalışarak bir gün Hollywood'da bir korku filminde rol alma hayalini sürdürüyor. Victor Gomez, namı değer Kurt Adam, bu lakabı boşuna taşımıyor. Vücudunun %98'i kalın siyah kıllarla kaplı. O ve diğer aile üyeleri dünyanın en kıllı ailesi olmalarına neden olan hipertrikoz adı verilen son derece nadir bir genetik hastalığa sahip. Victor yıllarca zorbalığa maruz kaldıktan sonra kendini kabullenmeyi öğrenmiş. Usta bir akrobat, hava göstericisi ve jonglör olan Victor sirklerde çalıştı. Filmlerde rol aldı. Kendi işini de yürüten Victor mutlu bir yaşam sürüyor. Bu adamsa tıp dünyası sayesinde tanındı. Bir zamanlar açık tenli bir Amerikalı olan Paul Karason düzenli olarak gümüş klorür çözeltisi tükettiği için mavi mor bir renge büründü. Çözeltinin mide ekşimesi ve artrite iyi geldiğini iddia ediyordu. Cilt rengindeki bu değişim kalıcı oldu ve Paul hayatının geri kalanını mavi ciltle geçirdi. Durumunun getirdiği ilgi ise çoğu zaman taşımakta zorlandı. Bangladeşli Abul Bajandar, ellerinde ve ayaklarında ağaç dallarını andıran kabuk benzeri ağrılı çıkıntılara neden olan bir hastalıkla yaşıyor. İlk siğiller 15 yaşında ortaya çıktı ve hastalık öyle ilerledi ki çalışmayı bırakmak zorunda kaldı. 25'ten fazla ameliyat geçirmesine rağmen bu çıkıntılar tekrar tekrar çıkıyor. Doktorların gücü yalnızca semptomları hafifletmeye yetiyor. Öyle ki Abul bu sürekli ağrıdan kurtulmak için ellerinin kesilmesi için bile yalvarmış. Victoria Wright'ın alt çenesi çocuklukta kontrolsüz şekilde büyümeye başladı. 4 yaşındayken doktorlar ona yüz bölgesinde lifli dokunun aşırı genişlemesine neden olan nadir bir durum olan kerobizm teşhisini koydu. Acı vermese de şişlik gözlerini etkiliyor ve bu belirgin bir görünüş farkı yaratıyor. Tüm bunlara rağmen Victoria cerrahi müdahaleleri reddetti. Olumlu bir tutum sergiliyor. Bir kız annesi olarak mutlu bir evlilik sürdürüyor ve yüz farklılıklarıyla yaşayan diğer insanlara destek oluyor. Anthony Lofredo her zaman bir uzaylıya benzemek istemiş. Bu uğurda vücudunu tamamen dövmelerle kapladı. Göz aklarını yeşile boyattı. Dilini ikiye ayırdı. Dahası ellerinin pençe gibi görünmesi için iki parmağını kestirdi ve kulaklarını, üst dudağını ve burnunu aldırdı. Hatta cildinin altına şekiller yerleştirdi. Bu uç dönüşüm onu dünyanın en çarpıcı görünümlü insanlarından biri haline getirdi. Malezyalı Liu Tonlin vücuduna 36 kiloya kadar metal eşya yapıştırabiliyor. Hatta bir keresinde bir araba bile çekti. Bu yeteneğini çocukken keşfetti ve kontrol etmeyi öğrendi. Bilim insanları vücudunda manyetizma olmadığını, emme benzeri bir yapışma yaratan yüksek cilt sürtünmesi seviyesine sahip olduğunu söylüyor. İlginç bir şekilde torunlarından üçü de çatal, tencere ve tava gibi mutfak eşyalarını kendilerine çekebiliyor.
Samantha Ramsdell, 6.52 santimetrelik ağız açıklığıyla bir Guinness Dünya Rekoru sahibi. Ağzına dev sandviçler, 22 adet marshmallow, 55 mum ya da koca bir elma sığdırabiliyor. Bazıları bu özelliğini biraz ürkütücü bulsa da çoğu kişi hayran kalıyor. Başlarda bu yönünden utanıyordu. Ancak şimdi TikTok'ta eğlenceli ve mizahi videolarla bu ilginç yeteneğini gururla paylaşıyor. Üstelik çok iyi bir şarkıcı. Francisco Joaquim 17 santimlik normal haliyle bile şaşırtıcı genişlikte bir ağza sahip. Genetik bir durum sayesinde ağzını adeta lastik gibi esnetebiliyor. Bir kutu gazoz dahil birçok eşyayı kolayca içine sığdırabiliyor. Daha da şaşırtıcı olan dişlerinin sağlıklı ve bembeyaz olması. Diş hekimleri bunun da muhtemelen doğal bir yetenek olduğunu söylüyor. Baba kız Biron ve Emily Schlenker basit bir okul projesi sayesinde ün kazandı. Dünyanın en geniş dillerinden birine sahipler. 2013'te Biron 8.3 santim genişliğindeki diliyle rekoru kırdı ve 5 yıl boyunca elinde tuttu. Emily ise 2015'te 7.33 santimetrelik diliyle kadınlar rekorunu aldı. O da geçtiğimiz yıla kadar bu ünvanı korudu. Nick Stobel 10.1 santim uzunluğundaki diliyle hem rekoru kırdı hem de izleyenleri etkiledi. Diline hakimiyeti o kadar iyi ki 55 saniyeden kısa bir sürede Jenga kulesinden 5 bloğu diliyle çıkarabildi. Ayrıca dilini streç filme sarıp akrilik boyayla batırarak tablolar yapıyor ve satıyor. Partilerin aranan ismi olan Nick'in peçeteye hiç ihtiyacı olmuyor. Gerkry Braco ise işi bir adım öteye taşıyor ve dilinin 11.4 santim olduğunu iddia ediyor. Çenesini, dirseğini, kulak memesini ve en şaşırtıcısı kendi gözünü yalayabiliyor. Her şey bir arkadaşının iddiasıyla başladı. Videolarını internete yükleyince ünü patlama yaptı. Ve şimdi bu esnek yeteneğiyle interneti düzenli olarak şaşırtmaya devam ediyor. Bulgar influencer Andrea Ivanova, dünyanın en büyük yapay olarak büyütülmüş dudaklarına sahip olmasıyla tanınıyor. Görünüşü herkes tarafından beğenilmese de o, yaptığı değişiklikleri seviyor ve durmaya da niyeti yok. Sadece dudaklarına değil, yanaklarına, çenesine ve burnunun çevresine de dolgu yaptırmak için bir servet harcadı. Sırada yüz germe ve çene hattı şekillendirme operasyonları var. Ne var ki aşk hayatı istediği gibi gitmiyor. Birçok erkeğin ondan çekindiği söyleniyor. Maria Oz yetenekli bir model, görsel sanatçı ve animasyon yönetmeni ancak onu gerçekten dikkat çekici kılan şey kocaman gözleri. Keskin yüz hatları ve dolgun dudaklarıyla birleşince görünümü oldukça etkileyici. Görünüşünün tamamen doğal olduğunu ve babasına benzediğini söylüyor. İnternette paylaşılan fotoğrafları viral oluyor. Hayranları ona en büyük gözlü kız diyor.
Kim Goodman gözlerini yuvalarından 1.2 santim yana doğru çıkarabilme yeteneğiyle dünya rekoru sahibi. Bu yeteneğini kafasına aldığı bir darbenin ardından tesadüfen keşfetti. Yıllar süren pratikle bu hareketi isteyerek yapmayı öğrendi. Esnek göz yuvaları ve kas kontrolü sayesinde bu şoke edici gösteriyi istediği her an sergileyebiliyor. Artık ünlü olan Kim, büyük televizyon programlarına ve halka açık etkinliklere katılıyor. Çinli Yu Yanxia 20.5 santimle dünyanın en uzun kirpiklerine sahip olma rekorunu elinde tutuyor. Kirpikleri bilinmeyen bir nedenle hızla uzamaya başladı ve bilim insanları hala şaşkın. Yu, bu uzun kirpiklerin 480 gününü dağlarda geçirdikten sonra Buda'nın kendisine verdiği bir armağan olduğuna inanıyor. Kendisine rahatsızlık vermeyen kirpiklerini kontrol altında tutmayı öğrenmiş. Kirpiklerinin kendisine kattığı doğal zarafet ve gücü seviyor. Jeff Tape, 49 santim çevreye sahip devasa ön kolları ve bir basketbol topunu kavrayabilecek büyüklükteki elleriyle tanınıyor. Doktorlar herhangi bir anormallik bulamadı. Tamamen doğal bir durum. Jeff bu fiziksel özelliğini avantaja çevirerek şampiyon bir bilek güreşçisi oldu. Tanıştığı herkes üzerinde güçlü bir etki bırakıyor ve zamanının büyük kısmını odun kesmek, kazı yapmak ve ağır makineler kullanmak gibi işleriyle meşgul olarak geçiriyor. 2001 yılında Mehmet Özyürek, köprüden uca 8.8 santim ölçülen burnuyla dünyanın en uzun burnu rekorunu kazandı. Bu eşsiz özelliği ona olağanüstü bir koku alma yeteneği de kazandırdı. Başkalarının hiç fark etmediği kokuları algılayabiliyor. Hatta burnuyla balon şişirebiliyor. Bu da görenleri hayrete düşürüyor. Babasından miras kalan bu özelliğini ilahi bir armağan olarak görüyor ve gururla taşıyor. Bu kadın görünüşünü değiştirmek için cesur bir adım attı ve şimdi dünyanın en büyük elmacık kemiklerine sahip olma rekorunu elinde tutuyor. Anastasia Pokreşçuk işe doktor videolarından öğrendiği tekniklerle kendi kendine dolgu yaparak başladı. O zamandan beri botoks, porselen diş, çene ve çene hattı şekillendirme, liposuction, göğüs büyütme ve kalça implantı gibi çok sayıda estetik işlem geçirdi. Eski görünümünden neredeyse hiçbir iz kalmadı. Ancak Anastasia yeni halinden %100 memnun. Bu dönüşüm ona özgüven kazandırdı ve eleştirilere hiç aldırmıyor. Birçok kişi için Harnam Kaur'un görünümü sıra dışı olabilir ancak bu polikistik over sendromunun bir sonucu. Bu sendrom yüzünde aşırı tüylenmeye neden oluyor. Yıllarca zorbalığa maruz kalıp başarısız tüy alma deneyimlerinden sonra hayatı saç kesmeyi yasaklayan Sihizmi benimsemesiyle değişti. Kaur kendini sevmeyi öğrendi ve tam sakallı en genç kadın unvanını aldı. 2016'da Londra Moda Haftası'nın podyumuna çıkan ilk sakallı kadın olarak tarihe geçti.
Aaron Honeycutt'ın hikayesi de benzer ancak o bunu bir adım öteye taşıyarak yaklaşık 30 santimlik sakalıyla dünyanın en uzun sakallı kadını rekorunu kırdı. Başlarda sakalını saklamaya çalıştı. Günde birkaç kez tıraş oldu. Ancak sonunda bu yorucu rutinden vazgeçti. Görme kaybı ve bacak amputasyonu gibi sağlık sorunları bakımını zorlaştırınca sakalını uzatmaya karar verdi. Ailesinin tam desteğini arkasına alan Erin artık sakalını gururla taşıyor. Diana Armstrong 28 yıldır tırnaklarını kesmeyerek toplamda 13 metreden uzun bir uzunluğa ulaşarak dünya rekoru kırdı. Bu kararı kızını kaybettiği trajik bir olayın ardından aldı. Tırnaklarını korumak büyük bir uğraş gerektiriyor. Her 4-5 yılda bir şekil verip cilalıyor. Bu işlem 15 şişe oje gerektiriyor ve bitmesi 4 günü buluyor. Torunları da bu süreçte ona yardım ediyor. Günlük işleri yapmaksa onun için neredeyse imkansız. Nyakim Gatwech olağanüstü koyu teniyle tanınıyor ve bu özelliği ona dünyanın en koyu tenli profesyonel modeli unvanını kazandırdı. Fotoğrafçılar ve tasarımcılar ışığa ve kıyafete göre çikolata tonunda kül rengine değişebilen bu zengin ten rengine hayran kalıyor. Sürekli ayrımcılığa maruz kalmasına rağmen Nyakim yaşadığı zorlukları güçlenmek için bir fırsat olarak görüyor. Sarah Goort, bağ dokusu hastalığı yaşayan sıra dışı bir model. Zayıf eklemleri, gevşek, kuru ve derin kırışıklı cildi olduğundan daha yaşlı görünmesine neden oluyor. Sarah, görünümünü kabullenerek geleneksel güzellik standartlarına meydan okumuş ve öz sevgi savunucusu olarak adını duyurmuş. Devendra Sutar, polidaktili nedeniyle ellerinde 14, ayaklarında 14 olmak üzere toplam 28 parmaklı bir dünya rekoru sahibi. Bu durum onun marangozluk işine engel değil, aksine ekstra parmakları sayesinde kavrama gücünü artırıyor. Ancak 7 parmaklı ayakları standart ayakkabılara sığmadığı için özel ayakkabılar giymek zorunda. Her kalabalıkta hemen fark edilen Machi Kurrin 208 santim boyuyla dikkat çekiyor. Ama asıl ününü bacaklarına borçlu. Sol bacağı 135,5 santim, sağ bacağı 134,3 santim ölçüsünde ve bu uzunluk ona dünyanın en uzun bacaklı kadını unvanını kazandırıyor. Boyunun getirdiği kapılardan geçme, kıyafet bulma, toplu taşıma kullanma gibi zorluklara rağmen Machi topuklu ayakkabıları çok seviyor ve şık görünümünü sergilemekten hoşlanıyor. Amerikalı Tanya Herbert 33,1 santim sağ ayağı ve 32,5 santim sol ayağıyla dünyanın en büyük ayaklı kadını unvanına sahip. Sorunu okul yıllarında fark eden Tanya ayakkabı bulmakta zorlanıyor. Çoğu zaman erkek modelleri giymek zorunda kalıyordu. Şimdi ise özel üretim 52 numara ayakkabılar sipariş ediyor. İlgi görmekten hoşlansa da zaman zaman ayaklarının yakın plan fotoğraflarını para karşılığı isteyen uygunsuz mesajlarda alıyor.
Rümeysa Gelgi, Weaver sendromu nedeniyle 215.16 santim boyuyla dünyanın en uzun kadını oldu. Bu durum yürüme güçlüğü ve omurga eğriliği gibi ciddi fiziksel zorluklara yol açıyor. Çoğunlukla tekerlekli sandalye kullansa da bu onu durdurmuyor. Evde eğitim gören Rümeysa, web tasarımcısı olarak çalışıyor ve hastalığıyla ilgili farkındalık çalışmalarında aktif rol oynuyor. Erkeklerde ise Sultan Kösen öne çıkıyor. 251 santim boyuyla dünyanın en uzun yaşayan erkeği 10 yaşında hipofiz bezi tümörü nedeniyle hızla uzamaya başladı. Ancak tıbbi müdahaleyle büyümesi durdurulabildi. Sultan yalnızca dikkat çekmekle kalmıyor. Adeta yaşayan bir simge haline gelmiş durumda. Hayatını dolu dolu yaşıyor, mankenlik yapıyor, halka açık etkinliklere katılıyor ve hayır işlerinde aktif olarak yer alıyor. Genç İranlı Afşin Kaderzade sadece 64.7 santim boyuyla kısa süreliğine dünyanın en kısa erkeği unvanını taşıdı. Doğduğunda yalnızca 700 gram ağırlığındaydı. Şimdi ise yaklaşık 6,5 kilo. Boyu nedeniyle okula bizzat gidemedi ve okuma yazma öğrenmekte zorlandı. Ancak akıllı telefon kullanmada oldukça yetenekli. Afşin köyünde tek başına dolaşamıyor. Ona her zaman bir ebeveyn eşlik ediyor. Ün kazanmasına rağmen en büyük dileği normal bir yaşam sürmek. Öğrenmeyi çok seviyor ve doktor olmayı hayal ediyor. Yoti Amge, 10 yılı aşkın süredir dünyanın en kısa kadını unvanını elinde tutuyor. 5 yaşına kadar yaşıtları gibi gelişti. Ancak nadir bir cücelik türü olan akondroplazi nedeniyle büyümesi durdu. Buna rağmen normal okula giderek yaşıtlarıyla birlikte eğitim aldı. American Horror Story dizisindeki rolüyle de ün kazandı. Bugün 62.8 santim boyunda ve 6 kilo ağırlığında olsa da hayat yolunda başı dik yürüyor. Model ve sanatçı Benny Harlem nefes kesen saç stiliyle internet fenomeni oldu. Viral fotoğraflarının çoğunda onun muhteşem saçlarını miras alan kızı da yer alıyor. 2018'de 52 santimlik dünyanın en yüksek saç stili rekorunu kırdı. Saç bakımıyla gurur duyuyor, her gün şekil vermek için 2 saatten fazla zaman harcıyor. Benny başkalarını doğal güzelliklerini kucaklamaya ve bireyselliklerini kutlamaya teşvik ediyor. Avin Dugas ise 132 santim çevresiyle dünyanın en büyük afro saç rekorunu kırarak tarihe geçti. Bir zamanlar saçını düzleştirmek için her yolu denemişti. Ama şimdi benzersiz görünümüyle gurur duyuyor. Dikkat çekici afrosu trafiği durduruyor. İnsanların başını döndürüyor ve sık sık peruk sanılıyor. Ancak %100 doğal. Yine de bu görünümün zorlukları var. Saçları ağaç dallarına, insanların küpelerine ve kapılara takılıyor. Yıkayıp kurutmasıysa tam 2 gün sürüyor. İnsanların eşsizliği gerçekten büyüleyici. Kimi fazladan uzuvlarla doğmuş, kimi eksik. Kimi farklılıklarını saklamış, kimi gururla sergilemiş. Görünüş, ten rengi, engeller veya başka herhangi bir özellik fark etmeksizin her yaşam değerlidir.